Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Yeni Ahit'in kitaplarını incelemeye devam ediyoruz. Şu anda İbranilere Mektup onuncu bölüm yirmi altıncı ayetten bölümün sonuna kadar inceleyeceğiz. Bu büyük mektuptan, İbranilere mektuptan Mesih'in her şeyden üstün olduğu bu önemli dersi öğreniyoruz. İbranilerle konuşurken elçi İbranilere hitap ediyor ve onlara Mesih'in yasadan üstün olduğunu, Mesih'in ritüellerden üstün olduğunu, Mesih'in meleklerden üstün olduğunu söylüyordu. Mesih hem yasanın antlaşması hem de Musa antlaşmasından üstündür. Mesih herkesten üstündür. Antlaşma değişti, işler yenilendi. Yasa sadece bir gölgeydi ama Mesih gerçektir. Yasa zamanında hüküm süren gerçek somut ibadet, hayvan kurban ederek Tanrı'ya yaklaşmaya dayanan şeklinden çıkmıştır. Mesih şimdiye kadarki mükemmel kurban haline gelmiştir. Kahinlik de değişti. Tanrı'ya yaklaşma şeklimiz de değişti. Tanrı'ya yaklaşmak ruhsal bir şey haline geldi. Kurbanlar ruhsal hale geldi. Kahinlik tüm inanlar için olmuştur. Bütün inanlar kahindir ve Mesih başkâhindir. Kutsal yerlerde ruhta tapınıyoruz. Artık ezberlenmiş dualarla, kanlı kurbanlarla, hatta Mesih'in gelişinden sonra artık olmayan, sadece gölge olan bazı geleneksel ritüellerle Tanrı'ya yaklaşmaya ihtiyacımız yok. Aslında bu büyük derslerin zihinlerimizde ve kalplerimizde derinden kök salması gerekir. Çünkü kutsal kitabın gerçeğine dayanan gerçek bir ibadet aracılığıyla Tanrı'ya yaklaşırız. Bugün onuncu bölümü incelemeyi bitireceğiz. yirmi altıncı ayetten bölümün sonuna kadar çalışacağız. Bölümün başında izninizle stüdyoda ağırlamaktan onur duyduğum sevgili konuğum Rabbin hizmetkarı Doktor Farid Zaki'ye hoş geldiniz demek istiyorum. Evet, Doktor Farid Zaki, stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Bugünkü çalışmaya birazdan başlayacağız. Aradan sonra görüşmek dileğiyle.
Doktor Farid hala İbranilere mektubun onuncu bölümünü inceliyoruz. Aslında pratik öğütlerle dolu yirmi beşinci ayeti tartıştıktan sonra bazılarının alıştığı gibi bir araya gelmekten vazgeçmeyelim. O günün yaklaştığını gördükçe birbirimizi daha da çok yüreklendirelim diyor. Şimdi bu ayetten itibaren okumaya başlayacağım. yirmi altıncı ayetten başlayacağız. Bazı zor kelimeleri var. Düşünmemiz ve anlamlarını tartışmamız gerekiyor.
Evet.
yirmi altıncı ayetten başlayarak şöyle diyor. Gerçeği öğrenip benimsedikten sonra bile bile günah işlemeye devam edersek, günahlar için artık kurban kalmaz, geriye sadece yargının dehşetli beklenişi ve düşmanları yiyip bitirecek kızgın ateş kalır. Musa'nın yasasını hiçe sayan iki ya da üç tanığın sözüyle acımasızca öldürülür. Eğer bir kimse Tanrı oğlunu ayaklar altına alır, kendisini kutsal kılan antlaşma kanını bayağı sayar ve lütufkar ruha hakaret ederse, bundan ne kadar daha ağır bir cezaya layık görülecek sanırsınız. Çünkü öç benimdir, karşılığını ben vereceğim ve yine Rab halkını yargılayacak diyeni tanıyoruz. Diri Tanrı'nın eline düşmek korkunç bir şeydir. Bunlar uyarı dolu çok güçlü sözler. Lütfen bu ayetleri bize açıklamaya başlayın.
Muhtemelen İncil'in tamamında bu kısım kadar uyarı ve ciddi açıklamalarla dolu bir pasaj bulamıyorum. İşte bu nedenle önce kelimelerin anlamlarını anlamaya çalışmalıyız. Bu kadar sert sözler kullanılmasının nedenini de öğreneceğiz tabii. Mesih'in üstünlüğünü, kahinliğini ve kurbanını göstermeyi neredeyse bitirmiştir. Daha sonra bu bölümde eskiden Yahudi olan bir kişi, daha sonra Mesih'i kabul edip, Mesih ve onun kurbanı hakkındaki tüm büyüklüğüyle Hristiyan inancı hakkında her şeyi öğrendikten sonra kısıtlı ve bilerek Yahudiliğe geri dönerse ve nedeni sorulduğunda Hristiyanlıkta bulunduğunun doğru olmadığını iddia ederse, aşağıdaki ciddi sonuçlarla karşılaşacaktır. Evet, her şeyden önce Eski Ahit'te eğer kasıtlı olarak günah işlemeye devam edersek, kasıtsız günah ve keyfi günah olgularından okuyoruz. Çölde sayım on beşe yirmi yedi. Bu iki şeyi birbirinden ayırır. Eğer biri bilmeden günah işlerse, günah sunusu olarak bir yaşında bir dişi keçi getirmeli.
Tamam.
Evet. Ve sonra otuzuncu ayette biri bilerek günah işlerse, bu ifade kasten anlamına gelir. Kişi yaptığı şeyin yanlış olduğunu bilir ama yapmakta ısrar eder.
Doğru.
İbranileri uyardığı günah türü nedir? Onlara, çünkü gerçeğin bilgisini aldıktan sonra kasten günah işlemeye devam edersek der. Bu insanlar aydınlandılar ve gerçekle onun önceki gölgeleri arasındaki farkı fark ettiler.
Tamam.
Yine de gerçeği reddetmeye karar verdiler. Gölgelerde yaşamayı tercih etmek artık günahlar için bir kurban kalmaz. Mesih'in kendisini bir kurban olarak sunmaya bir kez daha gelmeyeceği anlamına geliyor. Aynı şekilde fedakarlıklar sunmak istiyorsanız değersiz.
Fayda sağlamaz.
Bu sözleri Yeruşalim'in ve tapınağın yıkılmasından önce iki ya da üç yıl önce söylemişti. Kurbanların sunulacağı yer bile artık yok. Yine günah sunusu ve bağışlama yoktur. O zaman onları ne bekliyor? Ama korkunç bir yargı beklentisi ve ateşin öfkesi. Sıcak bir şekilde yanan ateş gibi. Düşmanları tüketecek. Garip olan şey, ateistlere, zina edenlere ya da putperestlere hitap etmemesi. Dindar gibi davranan insanlarla konuşmasıdır. Bu bilgiyi alan kişinin günahının bilgi e, almayanla karşılaştırıldığında ona karşı iki kat sayılacağı gerçeğini vurgulamaktadır. Bunlar bir zamanlar Mesih'i tanıyan insanlardır. Elçi tüm bunları onlara ayrıntılı olarak açıkladı. Musa'nın yasasını hiçe sayan iki ya da üç tanığın sözüyle acımasızca öldürülür. Eğer bir kimse Tanrı'nın oğlunu ayaklar altına alır, kendisini kutsal kılan antlaşma kanını bayağı sayar ve lütufkar ruha hakaret ederse bundan ne kadar daha ağır bir cezaya layık görülecek sanırsınız?
Bayağı sayar. Bunlar tek tek detaylandırmamız gereken sert sözler. Ayaklar altına almak, bayağı saymak, hakaret etmek. Tanrı'nın oğlunu ayaklar altına alan ne anlama gelir?
Evet. Bu Mesih'in kim olduğu hakkındaki gerçeği kabul etmeyi reddettiği anlamına gelir.
Onun reddi ısrarcı ve kasıtlıdır. Gerçeği reddettiğinin farkındadır. Mesih Tanrı'nın oğlu mudur diye sorduğunda öyle değil. O sadece peygamber ya da çarmıhta ölmeye layık bir elçidir der.
İzleyicilerimizin zihinlerini rahatlatmak istiyoruz.
Hı hı.
İbraniler'de bahsedilenlerin hangi grubuna hitap ediyor burada?
İki grup olduğunu söyledik.
Evet.
Burada dille itiraf edenlere gerçek inananlarla kaynaşarak hitap eder.
Gerçekten Tanrı'dan doğmamış olanlara hitap eder. Sahte bir itiraf.
Olanaksız, kesinlikle.
Pekala, Pavlus onlara hitap ederken neden kendini de dahil ediyor? Neden? Çünkü günah işlemeye devam edersek diyor. Neden günah işlersen demiyor?
İşte bu yüzden Pavlus büyük bir yazardır. Kendisini konuştuğu gruba dahil eder. Onlara bu konunun kritik olduğunu ve kendisini onlarla aynı sepete koyduğunu söylemek istiyor. Tabii ki bu burada Pavlus'un ya da yazarın kurtuluşundan bir saniye bile şüphe ettiği anlamına gelmiyor.
Doğru.
Sonra bu günahın ikinci özelliği. Birincisi, Tanrı'nın oğlunu ayaklar altında çiğneyen, İngilizce'de Tanrı'nın oğlunu ayaklar altında çiğneyen kişi, ayaklarıyla üzerine bastığı anlamına gelir. Kasıtlı olarak reddediyor. Ve kutsandığı antlaşmanın kanına küfretti. Bu kan nedir? Mesih'in kurbanının kanı. Küfür etti ne anlamda? Dilsel olarak onun bunu diğer kurbanların kanına ya da başka bir şehidin kanına benzer gördüğü anlamına gelir.
Doğru.
Bir kimse şehit olsa bile onun kanı günahların kefaretini ödemez. Mesih'le aynı değil.
Mesih'in bizim günahlarımız için öldüğüne inanmıyorsa ve Yahudiliğe geri dönmeyi seçiyorsa, Mesih'in başka herhangi bir insana benzer şekilde öldüğünü iddia etmekte.
Diğer insanlar gibi.
Kanının hiçbir değeri olmadan.
Kesinlikle. Kendisini kutsal kılan antlaşmanın kanını kirletti ifadesinin anlamı da budur. Birisi bana bir kişinin bu kanla kutsanmış olduğunda bir inanan olup olmadığını sorabilir. Hayır, çünkü bir çeşit kutsama olduğuna dikkat etmelisiniz. İbranilerde bu, Mesih'in kurban edildiğini duyduktan sonra Yahudiliği terk edip Hristiyanlığa katılanların Yahudiler olduğu anlamına gelir.
Onlar bir grup sözde Hristiyan.
Bir grup itiraf. Üçüncüsü, ve lütuf ruhunu öfkelendirdi. Bu Tanrı ve Mesih aracılığıyla bize bahşedilen lütfu, bize vahyeden ruhun kendisi olan kutsal ruhu küçümsediği anlamına geliyor.
Teşekkür ederim Doktor Farid. Bir rapor izleyeceğiz. Ardından konuklarımızdan soru alıp o soruyu cevaplayacağız. Hayvan kurbanları, Mesih'in kurban edilmesinin yalnızca bir simgesi olduğundan ve Mesih zaten çarmıhta ölmüş olduğundan iş tamamlanmıştır. Böylece insanların Tanrı'nın emirlerine itaat olarak yaptıkları artık kasıtlı bir ihlal haline geldi.
Mesih'te harika bir şekilde tamamlanan kurban işine rağmen hayvan kurbanına devam etmek korkunçtur. Sanki kurban edilen hayvanlar sonsuza kadar kalacakmış gibi yapıyorlardı. Yine de İbranilerin yazarı onlara günah kurbanına gerek olmadığı için artık gözlerini tapınağa çeviremeyeceklerini söyler. Biri Mesih'in bizim günahlarımız için öldüğü gerçeğini inkar ederse, günahları için asla başka bir kurban bulamaz. Onu Tanrı'ya götürmenin başka bir yolunu asla bulamayacaktı. Bu sebeple İbrani inananlar gözlerini Tanrı'ya çevirmek zorunda kaldılar. Eğer bunu reddederlerse onları kıyametten başka bir şey beklemez.
Ayad kardeş, otuzuncu ayet şöyle der. Çünkü biz onu tanıyoruz. Çünkü öç benimdir, karşılığını ben vereceğim. Ve yine Rab halkını yargılayacak diyeni tanıyoruz. Rab halkını mı yoksa kötü olanları mı yargılayacak?
Devam edin Doktor Farid.
Bu yasanın...
Yargı Tanrı'nın halkı için mi yoksa kötüler için mi?
Tamam. Bu yasanın tekrarı otuz ikiden alıntılanmıştır. Yazarın Yahudilere sunulan kitaplardan kullandığı tüm şaşırtıcı alıntılara dikkat edin. Sanki anlamaları için kutsal yazıları okurken gözlerini açmalarını söylüyor gibi. İsa Mesih'in kişiliği aracılığıyla bize verilen lütfu reddetme günahıyla ilişkilendirir ve onun fedakarlığı.
Tamam.
Yasanın tekrarı otuz ikiye otuz beş ne diyor? Öç benimdir. Karşılığını ben vereceğim. Zamanı gelince ayakları kayacak. Onların yıkım günü yakındır. Ceza günü hızla yaklaşıyor. Rab kendi halkının hakkını koruyacak. Onların gücünün tükendiğini, ülkede genç yaşta kimsenin kalmadığını görünce kullarına acıyacaktır. Bu yargının Tanrı'nın evinden başlayacağı anlamına geliyor. Eski Ahit'te onun kavmi kimdi?
Yahudiler.
Yahudi halkı. Azarlamaya ve sitem etmeye şahit olan insanlar en çok Yahudi halkıdır.
Evet.
Peki neden? Çünkü Mesih daha fazlasını alanların daha sorumlu tutulacağı ilkesini belirlemiştir. Bunlardan çok şey verilirse çok şey beklemek gereklidir. Putperest olan uluslar vardır. Tanrı'nın vahyini almadılar, elbette yargılanacaklar. Bu yüzden burada Hristiyanlığın ışığıyla aydınlanan Yahudilere, omuzlarında ciddi bir sorumluluk taşırken dikkatli olmaları gerektiğini söylüyor.
Eski Ahit'ten alıntı yaparak bunu kanıtladı. Sonra ciddi bir ifadeyle belirtir. Yaşayan Tanrı'nın eline düşmek korkunç bir şeydir. Her şeyi fark eden, yaşayan bir Tanrı'yla muhatabız. Burada sevgili izleyicilerimize, özellikle de Hristiyanlığa mensup olanlara seslenmek istiyorum. Tanrı'nın kim olduğunu biliyorsunuz. Putperest bir arka plana, hatta Hristiyan olmayan bir geçmişe sahip değilsiniz. Gerçek Tanrı'nın kim olduğunu biliyordunuz ve Hristiyan inancı kavramını anladınız. Bu nedenle cehaletten değil, bilerek reddetmek, günah işlemeye devam etmek, kötülük ve inatçılık sizi yargılamak için tehlikeye atacaktır. Tanrı'ya boyun eğerek tövbe etmeyi seçerseniz, Tanrı'nın tüm nimetlerinden yararlanacaksınız.
Doğru. Bu sebeple yargı Tanrı'nın halkıyla ilgili olarak belirtilmiş olsa bile Tanrı'ya ait olduklarını açıkça itiraf edenleri ifade eder.
Tabii ki onlar onun halkı.
Bu sebeple Mesih'i yürekten kabul etmemeyi seçen günahkarlar oldukları için onları yargılama yetkisine sahip. otuz ikinci ayetten şu ayetleri okumama izin verin lütfen. Sizlerse aydınlandıktan sonra acılarla dolu büyük bir mücadeleye dayandığınız o ilk günleri anımsayın. Bazen sistemlere, sıkıntılara uğrayıp seyirlik oldunuz. Bazen de aynı durumda olanlarla dayanışma içine girdiniz. Hem hapistekilerin dertlerine ortak oldunuz, hem de daha iyi ve kalıcı bir malınız olduğunu bilerek mallarınızın yağma edilmesini sevinçle karşıladınız diyor. Lütfen otuz ikinci ayette yer alan sözler hakkında ve ayrıca tonunun değişmesi hakkında yorum yapın. Çünkü korkutucu sözlerle dolu sert bir uyarı tonu kullandıktan sonra onları cesaretlendirmeye başladı.
Altıncı bölümde karşılaştığımız aynı temanın tekrarını görebiliyorum. Size gelince sevgili kardeşler, böyle konuştuğumuz halde durumunuzun daha iyi olduğuna, kurtuluşa uygun düştüğüne eminiz dedi.
Böylece bunlar da, bunlardan biri uyarılırken diğeri,
İki grup. Teşvik. Burada bir grubu uyardıktan sonra gerçek inanlılara döndü ve onlara imanlarının delillerini hatırladığını söyledi. Nedir bunlar? İlk olarak Mesih'i tanıyarak aydınlandılar. Zulüm gördüler. Zulme tepki olarak ne yaptılar? Dayandılar. Bu arada inancın gerçekliğinin her zaman zulümle sınandığını görebiliyorum. Mesih'i kabul edenler zulüm gördüler. Şimdiki zamanımız bize Hristiyan olmayan bir geçmişten imana gelenlerin Mesih'in ışığının üzerinde parladığı kişilerin nasıl büyük baskı ve zulümle karşı karşıya kaldıklarını gösterir. Böyle insanların nasıl da düşmediklerine her zaman şaşırırım. Mesih ellerinden tutuyor.
Acılarla zor bir mücadeleye katlandın.
Mücadeleye.
Sıradan acılar değil, acılarla zor mücadele. Sonra bu acıların türlerini açıklar. Bazen halka açık bir şekilde ifşa olmak, yani kamuya ifşa olmak, ünlü oldukları anlamına gelmez. İnsanlar tarafından bakılan ve aşağılanan biri haline geldikleri anlamına gelir.
Tamam.
İnsanlar evlerinden uzaklaştırılıyor, küçümseniyorlar. Şimdiye kadarki en kötü sözleri duyuyorlar. İşlerini, paralarını ve miraslarını kaybetmek, hatta bir aile üyesini bile kaybedebilir. Diğer taraftan onlar da başka bir tür ıstırapla karşılaştılar. Ve bazen bu şekilde tedavi edilenlerle ortak olmak. Bu da sizinle birlikte aynı tür acıyı paylaştığınız anlamına geliyor. Bu mektup ve Petrus'un iki mektubu da yazıldığı zaman Mesih'i izleyenler büyük acı ve zulüm içindeydi. Yahudiler ve ayrıca Roma İmparatorluğu tarafından da zulüm gördüler. Dediğimiz gibi bir kayayla sert bir yer arasında sıkışıp kalmışlardı.
Doğru. Doğru.
Ama Tanrı onları destekledi. İnançlılardı.
Ayrıca burada Doktor Ferit'in kamuya açık ifadesinin anlamını vurguladığınız gibi bir sahne haline geldiğini de fark ediyoruz.
İnsanlar tarafından izlendi.
Aslında bu tarihte kelimenin tam anlamıyla yerine getirildi. İnanlılar, izleyicilerin Mesih'in takipçilerinin aslanlar tarafından yenilmesini izleyebilecekleri Roma arenalarında durmak üzere alındılar. Onlar insanların önünde bir sahneydi, kamuoyuna açıklandılar. Bu sözler kelimenin tam anlamıyla yerine getirildi.
Kesinlikle.
Devam edin.
Evet.
Yine tartışmamıza devam etmeden önce aynı şey son zamanlarda oldu.
Ve hala oluyor.
Televizyonda Mesih'in takipçilerinin milyonlarca insan tarafından nasıl izlenen bir sahne olduklarını görüyoruz. Katlediliyorlar, yanıyorlar, öldürülüyorlar.
Bunda Hristiyan inancının doğruluğu hakkında güçlü bir kanıt bulmuyor musunuz?
Doğru, doğru.
Eğer Mesih'e iman edenler gerçek bir şeye, değerli bir meseleye inanmasalardı, öncelikle sağlam duramazlardı.
Evet.
Farklı işkence ve acı türleri var.
Evet.
Boyunlarına konan kılıçlarla yüzleşemezlerdi.
Doğru.
Sonra ise, çünkü hapistekilere şefkat ettin demeye devam ediyor. Ben senin yaşadığın yerlerde hapsedildim ve sen de bana şefkat ettin. Zincirlere bağlı olduğum halde mallarımızın yağma edilmesini sevinçle karşıladınız.
Sevinçle.
Neşeyle, bunu açıklamaya gerek yok. Size doğrusunu söyleyeyim dedi İsa. Benim ve müjdenin uğruna evini, kardeşlerini ya da babasını, çocuklarını ya da topraklarını bırakıp da şimdi bu çağda çekeceği zulümlerle birlikte yüz kat daha fazla eve, kardeşe, anneye, çocuğa Ee, toprağa ve gelecek çağda sonsuz yaşama kavuşmayacak hiç kimse yoktur diyor. Sonra onları şöyle teşvik ediyor. Onun için cesaretinizi yitirmeyin. Bu cesaretin ödülü büyüktür. Hepimizin cesaretlendirilmeye ihtiyacı var, özellikle de acı çekenler. Rabbe olan güveninize sıkı sıkıya bağlı kaldığınız sürece ödüllendirileceksiniz.
Harika, teşekkürler. Konuklarla geriye kalan kısmı sorgulayacağız.
Neden inananlar tarihin her yerinde zulüm görüyorlar? Neden acı ve ızdırabın hedefleridirler?
Neden bir inanan Rab'le yolculuğu boyunca acı çekiyor?
Çünkü Mesih dünyamıza geldiğinde zulüm gördü ve nefret edildi. Bize açıkça şöyle dedi: Eğer dünya senden nefret ediyorsa bil ki senden nefret etmeden önce benden nefret etmiştir. İsa'yı takip etmek bir lüks değildir.
Doğru.
Mesih'e kim gelirse gelsin, vaat edilen para, evlilikler ya da herhangi fiziksel arzuyu tatmin etme sevinci değildir. Bazen en basit ihtiyaçlardan bile mahrum kalırlar.
Doğru.
Ama söz nedir? Vaattir. Efendinin zafer kazandığı gibi. Ben nasıl galip gelerek babamla birlikte babamın tahtına oturdumsa, galip gelene de benimle birlikte tahtıma oturma hakkını vereceğim.
Eğer İsa'yı izlersem burada yeryüzünde neyle karşılaşacağım?
Evet.
Acı, ızdırap, kınama ve zulüm. Ama cennette neyle karşılaşacağım? Cennette görkem, sevinç ve kutsama olacak, değil mi?
Kesinlikle.
Bu bölümün son bölümüne geçmeme izin verin. Bundan sonra onun için cesaretinizi yitirmeyin. Bu cesaretin ödülü büyüktür. Çünkü Tanrı'nın isteğini yerine getirmek ve vaat edilene kavuşmak için dayanma gücüne ihtiyacınız vardır. Artık gelecek olan pek yakında gelecek ve gecikmeyecek. Doğru adamım imanla yaşayacaktır ama geri çekilirse ondan hoşnut olmayacağım. Bizler geri çekilip mahvolanlardan değiliz. İman edip canlarının kurtuluşuna kavuşanlardanız. Bu sözler hakkında yorum yapmanızı istiyorum.
Ee, onları cesaretlerini yitirmemeye, dayanmaya devam etmeye ve en başta olduğu gibi sabırlı olmaya teşvik etti. Çünkü sabırlı olduğunuzda bu şekilde Tanrı'nın isteğini yerine getirirsiniz. Tanrı'nın bizim için isteği acı sırasında sabırlı olmaktır. Böylece vaat edileni alırız. Tanrı'nın tüm vaatleri bizim içindir. Sonra onları Mesih'in gelişi hakkındaki gerçekle cesaretlendirir. Henüz biraz zaman. Bu ayet Habakkuk ikiden alıntılanmıştır.
Evet.
Dediği gibi, yavaş görünüyorsa bekleyin, mutlaka gelecektir, gecikmez.
Bekleyin, mutlaka gelecektir, gecikmez.
Tek fark, Habakkuk'un daha önce söylediği bir kehanetin sözlerinden bahsediyor olmasıydı. Rab, halkını eski haline getirdiğinde sözler yerine getirilecekti. Ama Pavlus burada bir peygamberlikten söz etmiyor. Büyük bir insandan bahsediyor ve çünkü gelecek olan pek yakında gelecek ve gecikmeyecek diyor. Gelecek olan sen misin yoksa başkasını mı bekleyelim?
Mesih bir kişidir, o tektir.
Gelecek olan kim? Gelecek olan ve gecikmeyecek olan. O gelene kadar nasıl yaşamalıyız? Ne yapmalıyız? Doğru adamım imanla yaşayacaktır ama geri çekilirse ondan hoşnut olmayacağım.
İnançla.
İnanç temel bir ilkedir. İmanla yaşarız. Ve eğer geri çekilirse, sanki Pavlus inanmayan biriyle konuşuyormuş gibi Rabbin kendisinden hoşnut olmayacağını söyleyerek, bizler geri çekilip mahvolanlardan değiliz, iman edip canlarının kurtuluşuna kavuşanlardanız.
Geri çekilenlerden bahsettikten sonra konuşmasını kapatması çok cesaret verici. Ve dedi ki bizler geri çekilip mahvolanlardan değiliz. İman edip canlarının kurtuluşuna kavuşanlardanız. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Şimdi bölümü konuklarla gözden geçireceğiz. Tekrar hoş geldiniz. Bir grup İbrani'ye verilen uyarı bağlamında elçi onlara yirmi dokuzuncu ayette şöyle der. Sence Tanrı'nın oğlunu ayaklar altına alan kişi ne kadar kötü bir cezayı hak edecek? Bunu bizim için yorumlar mısınız?
Bu onun tanrılığını kasten reddetmek anlamına gelir. Mesih'in Tanrı olduğunu kabul etmeyi reddetmek. Bunu ısrarla yapar.
Mesih'e karşı düşmanca bir tutuma sahip. Tamam, tamam.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum. Tanrı hepinizi korusun. Sevgili izleyiciler, elçi yüzeysel olarak Mesih'e ait olan ve Mesih'e olan imanlarını sadece dudaklarıyla itiraf eden bir grup İbrani'yi uyardıktan sonra Mesih'i izlemekten geri adım atan insanlar başka bir grubu cesaretlendirmek istedi. Gerçek bir imana sahip olan ve zulme katlanarak Mesih'e olan sadakatlerini ifade eden gerçek insanlar böylece onlara şöyle dedi. Hem hapistekilerin dertlerine ortak oldunuz hem de daha iyi ve kalıcı bir malınız olduğunu bilerek mallarınızın yağma edilmesini sevinçle karşıladınız. Bu şimdiki zamanımızda bile olur. Zulüm ateşinden geçen bir grup gerçek inanlı vardır. Kaybettiğiniz mallarınız için üzülmeyin. Çünkü cennette çok daha iyi mülkleriniz var. Cennette para yoktur ama orada alacağınız büyük ödüller var. Mesih'in hoş karşılanmasından memnun kalacaksınız. Tahtının önünde durduğunuzda o sizi karşılayacak ve ödüllendirecek. Ne harika bir hediye. O size gülümserken, ona bakarken ne kadar neşeli hissedersiniz. Sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin. Ben de seni büyük işlerin başına geçireceğim. Gel efendinin şenliğine katıl. Yeni bir bölümde tekrar görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
Amin.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.